Aa dur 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 abi dur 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 dur.
Ne oldu oğlum ya?
Dur şurada bir dakika dur abi dur. Ben sana bir rakı ısmarlayayım.
Ya bırak Allah aşkına oğlum, çoluğun çocuğun evde ilaç bekliyor, ne rakısı ya?
Allah'ını seversen gel.
Ya bırak, gecenin bu vaktinde çalışacağız oğlum da işimiz gücümüz var ya.
Abi hiç tamam tamam keyfim bilir, ben bir duble atıp öyle gideceğim.
Bu ne oğlum ya, babanın taksisi zaten ya.
Adam başlarım babana da şimdi arabasına da.
Oğlum bari eve geç kalma alo.
Hadi hayırlı işler.
Bilemedim
Allah sana.
kadrini, hata benim günah,
Dayı bir tek daha versene.
benim suç benim. Eliminen içtim derdin zehrini, hata benim günah, benim suç benim. Vay.
Sen sahiden hoşlanmadın gelmemden. Neyse kusura bakma. Ben gidiyorum, hadi hoşça kal.
Uğur.
Ne oldu? Ne oldu?
Ben seni çok seviyorum.
Bir günden bir güne sormadım seni, körümüş gözlerim görmedi seni. Boşa mecnun eylemişsin ben beni, hata benim günah, benim suç benim. Vay.
Bana para lazım.
Neden?
Orhan'a avukat tutacağım.
Avukatın ne faydası olacak ki? Herkesin gözü önünde 3 kişi öldürdü. Bunların ikisi polis. Avukat ne yapacak bu durumda ona?
Olsun, onu öyle bırakamam.
Ne kadar lazım?
5 milyar.
Çok para.
Sen ne kadarını verebiliyorsan o kadarını ver.
Peki geri nasıl ödeyeceksin?
Nasıl olursa çalışırım, her şeyi yaparım. Olmadı orospuluk yaparım. İstersen metresin olurum.
Bunu bu kadar çok mu seviyorsun?
Bilirim suçluyum kendi özümden. Gel desem gelirdin benim izimden. Her ne çektiysen
Kendinle beni ne hale soktuğunu görmüyor musun lan? Hiç gurur yok mu lan sende? Hiç utanmaz mısın?
benim yüzümden, hata benim, günah
Erkek değil misin lan sen? Erkek değil misin? Uğrunu sikeyim lan! Ağzına sıçayım!
benim, suç benim, vay.
Bekir ne istiyorsun? Gerçekten ne istiyorsun Bekir? Bu iş nereye gidecek böyle?
Nereye giderse.
Ne demek nereye giderse?
Öyle işte, olmuyor sensiz. İstersen evleniriz. Ya da bir daire tutarım size. Annenle kardeşini alırız. Size bakarım. Zagor'a da bakarım. Gene gidersin ziyaretine. Hiç değilse bu sefalet biter. Biraz mutlu oluruz.
Bekir, boş konuşuyorsun. Bu senin son görüşüm olsun ulan. Bir daha yoluma çıkarsan Allah'ıma kitabıma vurdururum seni. Hem de kafana sıkar.
Siktir git lan. Siktir git, ağzını burnunu kırarım şimdi senin.
Sana karşı benim bir sözüm yoktur. Haklısın sevdiğim, kararın haktır. Garibim derdimin dermanı yoktur. Hata benim, günah benim, suç benim.
Vay.
Hepsi hesap edildi bunların ya. Her şeye hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun, de ki sevap işliyorsun. Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına koyduğumun hayatında. Benimkisi de sensin, ne yapayım?
Dermanı yoktur. Hata benim, günah benim, suç benim. Vay.
Buyur birader.
Bekir sen misin?
Evet benim, hayrola?
Hayırdır?